Merhaba sevgili boğalar. Bugünkü fırsatlar bir başka kişi sayesinde önünüze gelebilir. Bu nedenle işbirliği ve ortaklığa yönelin. İşbirliği yapacağınız kişinin tek başına altından kalkamayacağı için kaçıracağı şansları birlikte değerlendirebilirsiniz. Bugün üç Mayıs iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay dört kırk yedide Akrep Burcu'na geçecek. Akrep Burcu'ndaki Ay duygularımızı derinleştirirken sezgilerimizi de güçlendirebilir. İş ve özel hayatımızda daha kararlı ve hırslı hareket edebiliriz. İkizler Burcu'ndaki Merkür, Yay burcundaki Satürn'e karşıt açı yapacak. Zihnimiz ciddi konular ve sorumluluklarımıza yönelebilir. Günlük yaşamımızda iletişim ve ulaşımla ilgili bazı engel ve kısıtlamalarla karşılaşmamız mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Duygusal enerjimiz ve yaratıcılığımız yükseleceği için manevi ve ruhsal kavramlara, sanatsal konulara vakit ayırabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz